Merhabalar, mutfağım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır, tel tel ayrılan börek tarifi paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel ve çok lezzetli. Yapması da bir o kadar kolay. Şimdi tarifimizi yapmaya hamur yoğurmakla geçelim. Yoğurma kabıma bir su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, üzerine iki yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da kuru mayayı aldım. Bunu güzelce spatula ile karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra şimdi ununu ilave ediyorum. Ununu azar azar ilave ederek önce spatula ile yoğuruyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Hamurum, hamurumu, unumu yaklaşık beş beş buçuk su bardağı kadar un gitti. Siz yine de unun kalitesine göre değiştiği için azar azar ilave ederek yoğurabilirsiniz. Şimdi artık spatulamı çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Poğaça hamurundan bir tık daha sert olacak şekilde. Şimdi yoğurma kabıma yoğurduktan sonra tezgahıma alıyorum ve güzelce elimle videoda da gördüğünüz gibi bu şekilde yaklaşık beş altı dakika boyunca yoğuruyorum. Şimdi size kıvamını da göstereceğim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Kıvam da bu şekilde. Şimdi hamurumu tezgahıma aldım. İkiye böldüm ve ikiye böldüğüm parçaları da beş eşit, eşit parçaya bölüyorum. Toplamda on tane beze yapıyoruz. Bezelerimi yuvarlıyorum. Tepsimin altına un serpiyorum ve hamurlarımın bezelerimi tepsiye yerleştiriyorum.
Şimdi üzerine bir bez örtüyorum ve yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca dinlendiriyorum. Gördüğünüz gibi hamurlarımı ben yirmi dakika dinlendirdim. Şimdi açmaya başlayabiliriz. Oklavayla hamurumu açabildiğim büyüklükte açıyorum. Şimdi size açtıktan sonra incelikliğinde, inceliğinde göstereceğim. Yapışmaması için de arada un serpiyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için yapışabiliyor. O yüzden un serperek hamurumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde açtığım hamurumu kenara alıyorum. Hamurlarınızı bu şekilde önceden açabilirsiniz. Sofra bezi ser-, serip üzerine dizebilirsiniz. Ya da tek tek açarak da yapabilirsiniz. Şimdi ben hamurlarımı açacağım. Sonra yağlama işlemine geçeceğiz. Şimdi yüz elli gram tereyağını erittim. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edip karıştırıyorum. Bunu hamurlarımızın arasına süreceğiz. Açtığım hamurumu tezgahıma aldım. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar yağından ilave ediyorum. Ve fırçayla her tarafına eşit gelecek şekilde sürüyoruz. Şimdi üzerine de çok az nişasta serpiyorum. Buğday nişastası kullandım ben. Siz isterseniz sade yağladıktan sonra diğer katını da koyabilirsiniz. Ama bu şekilde yaptığınızda daha çıtır çıtır oluyor. Ama siz daha yumuşak isterseniz nişasta serpmeyebilirsiniz. Ben serptim. Tekrar yufkamı koydum ve tekrardan yağlıyorum. Ve nişasta serpiyorum. Bütün katları bu şekilde yapıyoruz. Şimdi her katını yaptım. En üst katını yağlamıyoruz. Dizdikten sonra ruletle şöyle bir santim genişliğinde hamurlarımı kesiyorum.
Hamurumuzun ucundan başlayarak rulo halinde sarıp uç kısmını da altına veriyoruz. Sararken de hafif çekiştirebilirsiniz. Daha kolay sarılması için. Şimdi bütün hamurumuzu bu şekilde saralım. Şimdi bütün yaptığım hamurları tepsime aldım. Bir yirmi dakika buzdolabında dinlendiriyorum ve yağının donması için, açarken zorlanmamak için. Ve bu şekilde yaparsanız piştiği zaman katları tek tek ayrılıyor. Şimdi hamurumu şöyle bayağı bir açtım, büyük olacak şekilde. İçerisine peynir karışımımdan ilave ediyorum ve kenarlarından kapatıyorum. Kenarlarını iyice bastırıyorum kapanması için, yoksa açılabiliyor. Benimki de gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Siz isterseniz rulo, rulo yaparken daha küçük yapabilirsiniz. Ortadan ikiye de keserek. Ben böyle büyük yaptım. Bu şekilde böreklerim daha büyük büyük oldu. Siz daha küçük yapmak isterseniz keserek de yapabilirsiniz. Şimdi bütün böreklerimizi aynı şekilde açıp peynirle doldurduktan sonra kapatıyoruz. Şimdi bütün hamurlarımı yaptım. Üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısı sürdükten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında, fanlı fırında pişirdim ben. Altı üstü tamamen kızarana kadar pişiriyoruz.
Şimdi böreklerim pişti. Gördüğünüz gibi fırından çıkarttım. İlk sıcaklığı çıktı. Şimdi size içerisini göstereceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretini açarak da verdiğim tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.